Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA Mobil oynayacağız. Hemen açalım oyunumuzu. FIFA Mobile'i ben şu ana kadar hiç oynamadım. PES de oynamadım. Yani hiç şey oynamadım vallahi. Nasıl yap falan diyebilirsiniz ama vallahi billahi hiç oynamadım. Heh, bir de arkadaşlar oyunumuza geçmeden önce alttan abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar bekleyin. Beni attı. Oha, beni attı. Beni attı. Heh. Beni daha demin attı oyun. Sesini kısayım şöyle. Oynamak için dokun dedi ve dokunduk. Oynamak için he. Ben şu an 9 yaşındayım. Onayla. Misafir. Misafiri seçtim. Oyunumuz açılıyor. Kullanıcı adımı gireceğim. Ya bak da. Ne ad girsem, ne girsem, ne girsem. Yusuf Deniz Berber. Yusuf Deniz Berber. Yusuf Deniz. Aha. FIFA Mobile'e hoş geldin. Ultimate Team'ini kurmaya hazır mısın? Senin için ilk 11 oluşturduk. Oyuncularla akademide tanış ve temel çalışmaları yap. Hemen akademiye gidelim. Akademi. Ha, şut falan yapacağız. Beceri oyunu ayrıntıları hedefin altında bulunabilir. Hazır olduğunda oynaya dokun. Hedef 5 gol at, kaleyi bulan şutlar çekmeyi öğrenerek gol atmaya başla. Şu an kolay değil. Güzel, hadi başlayalım. Yani futbol oyunu oynuyorum telefondan ama hiç FIFA ya da PES oynamadım. Şut ettim. Devam et. Dom gol. Gol attık. Şimdi bir kere daha gol atak. Gol. Şimdi şöyle bir gol atalım. Gol. 3000.
Oo. 4000. Oo, 5000. Mükemmel. Güzel güzel. Başarılı. 5 gol attım. Çak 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 çak. Böyle. Çık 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 çık. Yunanistan'la. Hayır. Türk işliyor. Türk yok mu Türk? Ben Türk istiyorum. Yunanistan istemiyorum. Oraya tıklamamış. Tıkladım kardeşim. Niye açmıyorsun? FIFA Mobil. EA Sports. Ah! Size bir şey soracağım. Ya EA'nın yaptığı oyunlar çok paralı ya. Ha, oraya yürümemi istiyor. Koş koş koş. Aldım. 1000 puanım var şu an. Götür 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 bakalım. Götür bakalım. Hadi bakayım şunu şuraya götür. Şimdi bir gol at. Gol. Yan kaleden attım. Devam et. Koş. Koş. Koş koş koş. Ya nasıl daha hızlı koşacağım? Sprint yap diyor. Ya sprint düğmesine basılı tut. Ya basılı tut. Oo, gol. Tam şu beyaz çizgiye girecektim, girmeden attım onu. Devam et. İşte bu. Yakından zaten o kadar kolay atabilirim. Evet arkadaşlar, zaten yakından kolay atılıyor. Yani zor değil. <clears throat> Arkadaşlar bir yer değiştirdim. Geldim. Pas şimdi. Ha, pas veririz birbirimize o tamam. Ben ona o bana, ben ona o bana, ben ona o bana. Yükleniyor. Hadi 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 hadi. Yükledim. Pas eğitimi. Bu ne? Devam et.
Adamın üstüne tıklamam gerekiyormuş. Tamam. Tut bakalım. Tut. Tut. Gol. Oo. Ya bir puan eksik ya. 4000 puan aldık. Güzel güzel. Bir puan eksikti. 4000 oldu şimdi. Santra paketi. Oo. Tamam, güzel güzel. Defans. Defans. Aa. Birazdan bana gümüş oyuncu verecek. İki el daha oynadığımda. Güzel de gümüş oyuncu istiyorum ben. Hadi bakalım. Koş. Of, tuttum. Götür. Bank. Aldım topu. Hadi götür, al bakayım. Al topu. Adam. Koş. Koş. Hadi. Savunamadık. Başaramadık. Allah. Huhu, götürüyorum. Huhu. Koş koş koş. Gol. Hayır. Geçti. Of, adamı yere yatırdım. Yere yat. Of. O top gidiyor. Tamam, güzel güzel. Hadi ben gümüş oyuncu istiyorum. Gümüş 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 oyuncu. Temel çalışmalarını iyi çıkardın. Şimdi işleri ciddileştir ve ilk maçını yap. Bana bunu verecek. Hadi bakalım. İlk maçımızı yap. Gen S5 ile. Gen S5 ne acaba? İlk maçım. Aa, ilk maç, ilk maç, ilk maç, ilk maç. Arkadaşlar heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Şimdi takım tamam. Tamam. Güzel bir takımız var. Top bizde. Sındra. Tamam, hadi bakayım. Yolla. Tamam, yolla. O da ona yolla. O ona yolla. Sen ona yolla. Ay, adama top gitti ya. Ona top gitti. Bekle, bitmedi. Hala bitmedi.
Ama bizimki topu aldı. Lan ne yapıyorsun? Koş. Sprint at. Sprint. Sprint at. Sprint at dedim sana. Oha. Topu aldım attım. Adamın ayağı geçmiş. Topa ben wing diye vurdum. Topu uçurdum. Nerede bekle? Şey benim kalem burası. Şimdi ben orada bir kale. Hadi bakayım. Tuttu. Yolla ona. Allah belanı versin. Tutamadı. Aldık. Topu aldık. Koş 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 koş. Şuna ver, ona ver, ona ver. Tamam sen ona ver. Tamam al topu, al topu, al topu, al topu. Götür götür götür. Götür topu, yolla ona. Tut. Sen de ona yolla. Götür. Götür topu. Götür onu yolla. Allah belanı versin. Ay bizim adam tuttu. Maç sonu, maç bitti. Onlar da gol atamadı, biz de gol atamadık. Yine de biz kazandık. Kazandım. Aa yes. Gümüş. Gümüş. Al bu adamı da al. Reyna da gelsin. Yeah. Reyna. Reyna. Şimdi yine oyuncu takımı ekleyelim. Hemen buraya git. Buradan buraya basacağız. Şu an gene 53'müş benim takımım. Bu senin Ultimate Team'in. Tamam. Takım genel Ultimate Team'in ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Okey. Şimdi yeni forveti mevcut oyuncuyla değiştirmek için takım geninin nasıl yükseldiğini görelim. Değiştir. Şimdi bununla değiştireceğiz. Sükle bırak. Sükle bırak. Gümüş oyuncunun artık ilk 11'de Ultimate Team'in nasıl geliştirdiğini görelim. Daha iyi genli kalan ya geçer. Yüksek gen. Takım güncellendi. Takım genin gelişti. Daha güçlü bir Ultimate Team kurmak için yeni iyi oyuncular bulmaya devam et. Ev.
Şimdi takımını geliştirmeye devam etmek için Santra'ya geri dönerek daha fazla oyuncu kazan. Okey. Geri döndü Santra'ya, Santra'ya geri döndü, Santra'ya döndü. Arkadaşlar, hemen maçımızı yapalım. Oyunumuz açıldı. Tamam. Tamam kardeşim. Santra. Tamam, oyuna verdik. Şimdi biz şimdi sakin olmamız gerekiyor. Hop, topu adama verdim ben bile bile. Oto. Tut bakayım. Tuttu bizim adam. At ona. Tamam. Bakalım şuradan. Şöyle ona at, tuttu. Güzel güzel güzel, şuna at, tuttu. Ona at, tuttu. Hemen hemen götür götür götür. Allah belanı. Ah, ne yapacağım ben? Şuna yolla. O da yollasın. Allah belanı versin. Allah, sarı kart. Sarı kart. Güzel sarı kart. Sarı kart verdi adama. Çetti çetti. Tut bakayım adam. At ona. Ona at. Sen de ona at. Allah. Kafa attı bizimki. Şundan birini at. Tamam. Bunu at. Tuttu. Yolla şuna. O diye bakayım, bizimki aldı. Tamam, güzel güzel. At bakalım. Oh. Aa. Bizimkinden biri tutsun. Hadi. Koşun koşun, tut tut tut. Allah belanı versin senin. At adama. Ne yapacağız? Aha. Aha, tamam. Yolla şuna. Yolla topu. Yolla. Al topu. Yolla ona. Tut. At. Gol. Wow, yeah. Gol attık. Kolaydı yani. <laughs> Kolay bir şeydi. Hadi. Hadi koy. Sprint at. Adamından topu al. Hı, hadi. Allah, onu attı. Oh, onu attı. Allah, sprint atıyorlar birbirlerine. Hı.
Şimdi başladık. Başladık oynamaya da. <laughs> Adam yanlışlıkla içeri girdi. Ha ha. Bak adam daha yanlışlıkla içeri girdi, gördünüz mü? Güzel güzel. Şöyle atmanı istiyorum. Onu atmanı istiyorum. Allah. Of, şakattık. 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 Şak. Şak geriye gitti. Ah, çok gitti. Çok gitti. Fazla gitti. Adam da nasıl bir vurduysa. <laughs> Bildiğin şey gezdi da sahaya gezdi adamın vurdu. Top. Ben daha da güçlendirmek istiyorum. Buradan güçlendireceğim. En kötüsü hangisi? Değiştirmek istiyorum ben bunu. Tamam. Daha da güçlendi. Şimdi başka var mı? 52 başka bu var mesela. 53 falan var mı? 53. Yok, 52 var yine. Bir şey olmaz, ben 52'ye değiştireyim. Bu adam ben burada olmasını istiyorum arkadaşlar. İstemiyorum ki bunu. Bak ben bunu istiyorum. Bak bunu istiyorum. Abi hiçbirini istemiyorum ya. Tamam, akademi. Oo, al bakayım. 82. Uf. Buna top tutan mı bu? Bravo, devam etmeden önce 2 altın oyuncu bir bölge. Tamam, ben şu an devam etmek istemiyorum. Yeni adamımı koyacağım. Şimdi değiştir. O top tutucuymuş. Güzel. 60 gen olduk. Ama bir yer seçmem gerekiyor. Diğer ülkeler diyeceğim. Şimdi İspanyolca 74'ler var burada. 74. 74.
Şimdi bu duvar Avrupa. Çünkü hepsinin 74 74 74 74 ya. Aa, 71 geldi. Bu ne? E bana aa, an, an, Tamam kardeşim, tamam. Anladık, tamam. Tamam, görev merkezi. Tamam. Ücretsiz paket varmış. Hemen alalım. Aha, altın oyuncu. Altın oyuncu gelebilir. Antrenman XP'si de. Antrenman oyuncu lütfen. Lütfen. Yes. Yo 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 yo. Altın oyuncum oldu da altın altın oyuncu da altın altın oyuncu. Altın oyuncu da altın oyuncu tuttu. Başla. Bu da acemi değilim be ben. <laughs> Gümüş oyuncu verecek şimdi bunu. Şimdi bana gümüş oyuncu verecek arkadaşlar. Belki kayıtta mı? Tamam. Video 20 dakika olmuş. Hemen gidip şu maçı bitirip telefonu şarja takacağım. Telefonun şarjı kalmadı güncü. Hemencecik şunu bitirmem gerekiyor. Hemen hemen hızlı hızlı hızlı. Ne yap biliyor musun sen? Taş adama tut bakayım. Adam tuttu. Yola ona yola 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 yola. Koşun lan. Koşun lan. Ben bu adamın atmasını ve gol at. Gol atamadı direkt. Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin. Tut bakayım. Lütfen tut ya.
Ah, bizim adam aldı, güzel güzel güzel. At bakayım. Tuttu. Koş. Hayır. Ya çok yukarıdan atmıştım ya. Ya tuttu adam, çok yukarıdan atmıştım ben onu. Yakalamak için. Hadi bakalım. Bir oha lan. Aa, yandaki arkadaki adama gitti. Allah bela oha. Lan. Hile hile. Oğlum FIFA'daki dünya en büyük hile olabilir lan. Hile yaptı bildiğin adam. Üstüme bildiğin ayakkabılarıyla bastı benim adamın. Sprint falan atıyorum. Hadi bakayım. Sana güveniyorum. Yolla gol. Gol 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 gol. Dıp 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 dıp. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Tıp tıp tıp. Ah, bizim adam tuttu. Şuna at, o da şuna at. O da şuna at, şuna. Ona at, tamam. Tut, yola. Yola. Ne? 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 Ne yaptın lan? Takım arkadaşım ne yaptın? Ah bakayım, arkaya atacağını biliyordum. Allah. Devre arası arkadaşlar, devre arası, devre arası. Devam ediyoruz. Ver bakayım. Şu an birazcık döneceğim. Çünkü şöyle sprint falan atacağım bu kadar. Çünkü böyle şeyler yapmak istemiyorum. Adamlara top falan vereceğim. Zaten şansları yok yani. <laughs> Tut tut tut. Tut. Koş koş koş. Allah belanı versin. Tutsan tutsan oğlum, tutsana. Allah, bu bizim adam tuttu. Adamın dibi. Bak. Bak gel sen atacaksın. Sen atmanı istemiyorum. Macun atsın. Lan! Ya ben nasıl bir noob'um ya? Geri git, geri git, geri git. Aa, geri bas, geri bas, geri bas. Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin. Lan. Hadi. Gel lan buraya. Aa, bana top at. Atsana. Oğlum. Yani oto. Oto. Oto kapandı. Aa, tutuyor. Bizim adam. Hadi şuradan ona. Şuradan da ona. Koş Allah. Tut tut. Yap. Tut. Lan nasıl tutamadın? Ma.
Koş lütfen, lütfen tut ya. Tutar mısın? Ne yaptınız oğlum? Manyaklara bak ya. Manyak oğlum bunlar. Bunlar vallahi ya. Oğlum bir de çalım atıyor ya. Çıldıracağım artık. Gel lan buraya. Oh, ne oldu? Ayağını kırırım senin. Adam ol lan. Ne yapıyorsun oğlum? Adam delirmiş lan. At şuna topu be. Ne yapıyorsun kardeşim be? Hadi tut. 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 Tut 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 tut. Tut. At golü. Gol. Gol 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 gol. 2 gol attık. Lan dağıtacak mıyız? Bekle dur dur. Oynatalım. Oyun dostum be. Bir saniyeliğine bekler misiniz? Sizi bekletiyorum ama özür dilerim. Yani şarja takacağım telefonu. Şarjda devam edeceğim. Tak şöyle çevir şunu. <clears throat> Taktım. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Hadi bakalım. Tamam, adamlarda top şu an. Allah, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Ay. Bizim adam tuttu, güzel güzel, at şuna. Ya hak koş. Lan ne oldu? Maç bitti. Maç sonu. Güzel, maç bitti, maç bitti. Kazandık. 2 gol attık. 2 2 2 gol 2. Aa, ne geliyor? Aa, 61'lik bir tane adam geldi, güzel. FIFA Mobil jeton geldi. Bundan geldi. Tamam, güzel güzel. Sevdim sevdim. Tamam, geri geri git, geri git, geri git. Geri bas abi, geri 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 bas, geri bas, geri bas. Şimdi buna bas. Tamam. Şimdi yeni adamları yollayacağım. Yeni adamlar koyacağım. Yeni adamlar, yeni adam. Niye bunun üstüne basıyoruz? Bunun üstüne bastım. Çalıştır. Oo. Lan tamam. Şunu da at, şunu da at. Bunu da at. O zaman tamam, yap.
Lan daha da hepsini at hepsini. Bitti. 12.000. Yolla gitsin lan. O adam güçlü olsun yeter. Var ya şu an bu adam fena gitti. Fena fena fena. Fena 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 la oldu. 52'lik bir tane adam var, değiştir hemen. Şu 61 olan adama koyalım onun yerine. Hemen şöyle. Bunu koyacağız. Tamam, bu adamı koyduk. Başka 54'lük bir adam var burada arkadaşlar. Hemen bunun yerine bunu koyalım. Bu adamı koyalım. Güzel. Güzel bir şey oldu. Tamam. Şimdi ha, bu da 52'ymiş. Bunu da değiştirdim. Bunun yerine de bunu koyalım. Güzel, çok güzel oldu. Şu an 65 gen arkadaşlar. Şurada bir tane görevimiz olmuş. Hemen alalım. 1000 jeton veriyor. Güzel. Devam et. 1000 jetonumuzu aldık. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.